Evet. Abi. Günaydın. Vlog çekiyorum bugün. Hayırlı sabahlar. El sallayın. İyiyim çok şükür, siz nasılsınız?
Allah
Amin. Amin. <coughs> Aratmasın. Günaydın. <laughs> Bugün vlog günü.
Günaydın.
Hola canım. <laughs>
Hola.
Günaydın. Çok sessiz sessiz oturuyorsunuz şurada ya. Vlog çekiyorum bugün. Vlog çekiyorum. Say hi to my channel.
Günaydın, günaydın arkadaşlar.
Gece karanlık.
Kameranın önünde bir şey var.
Evet. Ama burada görünmüyor.
He.
Jelatino. Çekebilir miyim? Sakıncası var mı?
Sabah.
Kendi kanalımda.
Sabah kahvaltısı mı?
<laughs> Abi. Hayır.
İlk defa görüyorum ya.
Eda Çetin'i YouTube'dan takip edebilirsiniz.
İlk defa görüyorum. Beğeniyorum.
<laughs> Beğeni, yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. <laughs> Tabii 530 kişiye hitap ediyorum.
Emre Bey.
Güzel oluyor, muhakkak dene.
Allah.
Evet.
Gel böyle.
Hı hı.
Evet. Şimdi sağlıklı sohbetimiz <laughs> gerçek.
Evet, kış yemeklerimiz, sohbetimiz.
Evet. Biz ot seviyoruz. Et seviyor ama otta da sevdikleri var. Like me ıspanak.
Beyaz et.
<laughs>
Ispanak, kabak, sonracığıma karnabahar, brokoli. Çok severim bunları.
Aa, ben de. Ben de.
Brokoli özellikle
Brokoli hiç sevmem ya.
Evet.
limonlu ve
Bamya sever misin? Bu çok kritik bir soru.
şöyle benim annem hiç bamya <laughs> yapmıyor.
<laughs>
Yapsa belki severdim.
Anne sevmiyor diyebilir miyim?
Ya bizim orada bir bamya kültürü yok. Bak bizim köyde bamya yapılmıyor.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Çok nadir insan yapar bamya.
Hmm.
Niye böyle bilmiyorum.
Bizde çok hunharca tüketilir Bolu'da.
O yüzden ben de şey çok dikkatli pişirmek
Hadi ya.
Hı
gerekiyor falan diyorlardı.
hı.
Hani uzuyormuş falan.
Hı. Evet.
O yüzden ben de bilmiyorum.
Ama işte onun mesela soyma şekli var. Mesela o ucu var ya, sapının olduğu yer.
Hı hı.
Orayı mesela derinden gitmeyeceksin. Yoksa o sümüksü şeyi çıkıyor işte, o zaman uzuyor.
Ha.
Bence Düzce'de genel olarak bamya kültürü yok. Bizde de yok çünkü.
Hayır ya, olan yerlerde gayet var bence.
Birleşmiş Milletler.
Bizde yok ya, bizim köyde.
Evet. Yani mesela Kaynaşlı'da falan var galiba.
Bizde de hiç yok.
Öyle hatırlıyorum.
Bize anneannem yaparsa yeriz yani. Yoksa evde hiç <laughs> alıp da yapma gereği duymadım.
O zaman sana
Hmm. Ay kız, şurada fotoğraf çekilelim mi ya?
nerede?
Çekilelim, çok iyi çıkıyor.
Bayağı beğendim bak şu an.
Evet.
Renkler falan çok güzel çıkıyor.
Şeyi de not alırsın.
Bugün cuma. Yine haftalık planlama yapılıyor. Burası Boğaziçi Gençlik Merkezi'nin planlamasını yapıyor. İhtiyaç listesi. Burada da haftalık planlamalar yapılıyor şu anda.
Çanakkale vardı.
O yüzden kaos. <laughs>
Çanakkale ile Kastamonu yazar mısın bir de? Çarşamba, Perşembe.
Ne diyorsun? Ne güzel çıkıyor böyle. Öğle arasına girdik şimdi. <laughs> Fıstık tanesi. Evet. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bir aydır video çekmiyorum ben.
Kıyafetlerinden bahset.
Kıyafetlerimden mi bahsedeyim? Bugün böyle bir kıyafet giydim.
Tasarım. Vintage.
Evet, özel tasarım dermişim. Böyle Senoş'un. Bakın burada Vintage 1995 yazıyor. Limited Edition. Sinan doğum günü hediyesi. Ondan sonra bu kıyafetimi böyle saatim Swatch liseye giderken almıştım. Ve turuncu fularım ve yüzüklerimle tamamladım. Sonra kot pantolonum. Mavi Maria model. Normalde İspanyol paçaya yakın ama bana uzun geldiği için kıvırıyorum ve kıvırdığımda da daha tatlı durduğunu düşünüyorum kendimde. Bir de kot ceketimi giydim. O da mavi. Bir de böyle şapkam var. Zaten gündüz görmüşsünüzdür. Söyleyeceklerim bu kadar. Öyle. Yani gün devamında şekillenen bir şey zaten. Şimdi yaşarken aklıma gelirse çekerim. Gelmezse de artık kim bilir ne zaman kapanış çekerim. Yani kapanmaya da bilir. Öyle.
6 aylık bir vlog.
Evet, bu şekilde çayımızı içiyoruz. Burada Seda Nur var.
Ben bir fotoğraf çekelim ve 6 ayın sonunda.
Evet. Evet, şimdi yemek söyledik. Onun gelmesini bekleyeceğiz. Bak pişmedi gerçekten. Şuradaki camimiz bitti. Aygül geldi.
Hoş geldin.
Ha, evet, hoş geldin. <laughs> Evet, tefrişatnamemizi hazırlamaya devam ediyoruz. Bu şekilde.
Benimle tanıştırdı Aygül'ü.
Evet. Sen kendini tanıtmadın ki bu arada.
Merhaba, ben Seda Nur.
Evet.
Eda ile birlikte çalışmaya başladık yeni. Eski gençlik gönüllülerindeyim. Eda kadar eski olmasam da şimdilik bu kadar.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de efendim.
Hoşçakalın.
Siz de.
Sümeyra aşkım gulgulum da geldi.
Biz gerçekten. Sonunda buluşabildik.
Evet.
Gerçekten.
Ama şu parmağını uzat.
Bak.
Dinozor oldum.
Evet ama şey gibi de olmadı mı? Dance, dance.
Evet.
<laughs>
<laughs> Farklı yorumlanabilir. Kara Kartal gibi oldum. Galatasaraylı olarak.
Evet. Ay ben Beşiktaşlıyım.
Benim Kartal Yuvası'nda üyeliğim var.
Ne diyorsun?
Bak 24 yıllık Galatasaraylıyım. Hadi ve ilk 5 yılı sayma. 19 yıllık Galatasaraylıyım. GS Store'da üyeliğim yok kendi adıma. Kartal Yuvası'nda kendi adıma üyeliğim var.
Şuradaki kadın dedi ki, şuradaki ayaktaki kadın bana dedi ki Fenerbahçeli olmuşsun bugün dedi bana.
Evet.
Bana dedi.
Alakası yok.
Ben dedim ki bu yeşil.
Evet.
<laughs> Bu yağ yeşil. Allah. Ne zaman kaykaya geçmek istersin hanımefendi? Tamam. Duruyoruz o zaman. Aa. Yavaşlıyoruz. Hadi bakalım. Bekle. Atla. Aferin. <laughs> Çocuklarımı parka getirdim şimdi de.
Salla ayaklarım yere değiyor.
Benimki de yemiyor. Beni sallamayabilirsin.
<laughs> Tamam. Sümeyra geliyorum seni sallamaya kızım. Kolombiya'ya geldik canım.
Maçı yokmuş sevmedik.
Evet. Bu arada hayal kırıklığıydı. Bak.
Maça vardır diye gelmiştim.
Düşeni görüyor musun?
Hayal kırıklıklarımız.
Evet.
Hepsi orada.
Bu kimin? Aygül Soylu zannettim. Benim beyin işlevlerim çalışmayı durdurmaya başladı şu an.
Yapacak bir şey Ama tatları güzel görünüyor yine.
Bak.
Biri yatmak üzere ama olsun.
Ben de aynısını düşünüyorum.
Biri yatışta.
Evet bak gidiyor. Hayallerim. Yıkıla yazdı ama hala dik. Hala yıkılmadı pardon. Bak mesela şu beni boğar.
Evet ama şu güzel gibi görünüyor. Vişneli badem.
Evet. Bak o yenir, eğlencelidir mesela. Tamam. Teşekkürler. Eda Hanım. Karamel macchiato da hazırmış canım. Haberiniz olsun.
<laughs> Biz Eda'nı öpmüştük de.
Hı.
Hayır.
Bayağı deriniz. Sen de çekmeye yer bekliyorsun. Şurada 2 dakika elimizi gördün diye hemen çek.
Hemen çek. Hiç boş durma.
Sana çek desek çekmezsin. Evet. Sohbetimizi edebiliriz, sürdürebiliriz.
Evet.
Biraz daha bacaklarımızı.
Gel gelelim kuru fasulye.
Ha.
Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına. <laughs> Sümeyra'ya anlattım.
Açarım. Odaklarını eyvallah.
Meyvenin çok
Gidiyor iki gözüm çiçeği.
Evet, şimdi kızlarla vedalaştık artık. Aygün de otobüste şimdi yurduna gidiyor. Ben de eve doğru yürüyorum. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Karma karışık olmuş olabilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer, umarım keyif almışsınızdır. Uzun zaman sonra. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.